Hanımefendiler, beyefendiler, bu akşam sizlere bu konuşmayı yaparken aynı zamanda derin bir üzüntü ve endişe içerisindeyim. Ne yazık ki bu haftaya bir kez daha korkunç bir insanlık trajedisi damgasını vurdu. Salı günü Avrupa Günü kutlamalarına katılmış olanlarınız, İsrail'in Refah'taki askeri operasyonuna ilişkin sözlerimi hatırlayacaklardır. Bir kez daha İsrail'in Refah'a yönelik saldırısının insanlık dışı olduğunun altını çizmek istiyorum. Refah, İsrail güçlerinin Gazze'de yok etmediği tek Filistin şehridir. Gazze nüfusunun üçte ikisi, yani yaklaşık bir buçuk milyon Filistinli evlerinden edildi ve savaştan kaçarak Refah'a sığındı. Zaten savunmasız ve aşırı kalabalık olan bir şehre yapılan bu saldırı zalimliğin de ötesindedir. Binlerce İsrail vatandaşı hükümetlerinin ateşkesi kabul etmesi için gösteriler düzenliyor. Bugüne kadar on dört bini çocuk, otuz dört bin kişi hayatını kaybetti. Netanyahu'nun bu sözde varoluşsal savaşı daha kaç cana mal olacak? İsrail topyekün zafer peşinde. Batı'da bu katliamı seyrediyor. Bu tırnak içinde zafer kotasının İsrail'e açılan kredinin sınırı nedir? Daha kaç kişinin hayatını kaybetmesi gerekecek? İçinde bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz bu zor dönemde Filistin'de ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Uluslararası toplumu barış için daha fazla çaba göstermeye çağırıyorum. Bu hafta sonu muhtemel işbirliği fırsatlarını görüşmek ve Filistin'deki vahim durumu daha iyi anlamak için Ramallah Belediye Başkanı İsa Kasis'i İstanbul'da ağırlayacağım. Uluslararası toplumun Gazze'de yaşanan trajedi konusunda daha güçlü bir duruş ve daha güçlü bir süreç içinde olmaması son derece rahatsız edicidir. Yaşadığımız trajedi karşısında uluslararası toplumun büyük bölümünün sergilediği bu tutum, hukuk ve etik değerler üzerinde kurulması gereken küresel barış ve istikrar ihtimalini tehdit etmektedir.
Evrensel insani değerler adına şimdiye kadar elde ettiğimiz birikim zarar görmektedir. Bunun tek bir kazanan olacaktır. Demokrasiyi ve insan haklarını umursamayan yönetimler. Öte yandan İsrail'in bu pervasız tutumu dünyada antisemitizmi yaygınlaştırmaktadır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra antisemitizmin, İslam karşıtlığının ve ırkçılığın hiç olmadığı kadar güçlendiği bir dünyada yaşama riskiyle karşı karşıyayız. Değerli konuklar, yeniden seçilmemden bu yana sizlerle ilk kez topluca bir araya geliyoruz. Dünyada yaşadığımız bu karanlık dönemde Türkiye'den tüm insanlığa önemli bir mesaj yayıldı. Seçim sonucunu halkımızın demokrasiye olan inancının zaferi olarak yorumluyorum. Geçtiğimiz beş yıl boyunca defalarca vurguladığım gibi İstanbul'u eşitlik ve demokratik katılım ilkelerine bağlı olarak ekonomik ve sosyal kalkınma için kapsayıcı politikalara öncelik vererek yönettik. Kampanyam boyunca on altı milyon İstanbulluya tam yol ileri sözü verdim. Önümüzdeki dönemde de hedefimiz İstanbul modeli olarak adlandırdığımız bu yönetim anlayışını daha da geliştirmek ve güçlendirmektir. Beni heyecanlandıran taahhütlerimizden birkaçını sizinle paylaşmama izin verin. İklim ve çevre krizi şartlarında İstanbul'daki su kaybını yüzde on beşin altına indirerek yılda seksen milyon metreküp tasarruf sağlayacağız. Şehrin genetik mirasını korumak için Büyükdere Atatürk Fidanlığı'nda bir ata tohum merkezi kuruyoruz. Gelir düzeyi düşük vatandaşların sağlıklı besinlere erişimi için ekmek büfesinden kent lokantalarına yeni merkezler açıyoruz. Kreşler ve öğrenci yurtlarıyla başladığımız sosyal altyapı projelerimizi özellikle kadın istihdamını öne çıkaracak şekilde derinleştiriyoruz. İ B B Wi-Fi ağını otuz bin erişim noktasına yayıyoruz. İstanbul'u denizle tekrar buluşturmak için yeni su sporları merkezleri kuruyoruz.
Önümüzdeki haftanın sonunda İstanbul'un iki bin yirmi yedi yılında ev sahipliği yapacağı Avrupa Oyunları için Avrupa Olimpiyat Komitesi ile bir protokol imzalamak üzere Roma'ya gideceğimizi duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Bu şehrin de- deneyimleyeceği pek çok yeni şey var. Özellikle de İstanbul'u tüm sakinleri için daha mutlu bir yaşam alanı haline getirme çabalarımız beni çok heyecanlandırıyor. Değerli başkonsoloslar ve fahri konsoloslar, tazelenmiş coşkumuzdan güç alarak sizlerle kurduğumuz işbirliğini daha da arttırmak niyetindeyiz. Taksim'deki Beyoğlu sinemasında özel bir film haftasına ev sahipliği yapmaktan, Bulgur Palas'ta bir sanat söyleşisi düzenlemeye kadar İstanbul Belediyesi yeni ve yaratıcı ortaklık fikirlerine kucak açıyor. Çok kültürlülük şehrimizin tarihi dokusuna işlenmiş durumdadır. Sizlerle birlikte yürüttüğümüz kolektif çalışmalarla bu temel değeri güçlendirmeyi amaçlıyoruz. İstanbul, demokrasinin, sevginin, saygının, hoşgörünün, bir arada mutlu yaşayabilmenin, tarihle barışmanın, geleceğe umutla bakmanın, teknolojinin, dayanışmanın, hak aramanın ve özgürlüğün şehri olarak yoluna devam edecek. Bu yolculukta sizleri de aramızda görmek istiyoruz. İstanbul bir dünya şehri. Sizler de o şehrin paydaşlarısınız. Sözlerime uluslararası işbirliğini geliştirme yolundaki kararlılığınızdan ötürü her birinize en içten şükranlarımı sunarak son vermek istiyorum. Cuma akşamını bizimle paylaştığınız için her birinize teşekkür ediyor. Katılımlarınızdan dolayı sizlere minnet duygularımı iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Biraz daha geriye gelin.
Don't be afraid. It's the waves of Bosphorus.
Ben sonra bir daha başka.